Niçin dünyaya geldiğinizi, yaratıldığınızı düşünüyorsunuz diye sorunca kainat kitabını okumak için yaratılmışız dedi. Güldü bana. Şu evreni kitap olarak mı görüyorsunuz dedi. Dinsel bakış açınızdan dolayı böyle görüyorsunuz. Aslında ortada kitap falan yok. Siz öyle zannediyorsunuz. Kitap nedir? Kitap manayı ifade eden yazıların toplamı. Doğru mu? Şimdi biz elmayı E, L, M, A 4 tane harfle ifade ettik. Bu nedir? Elmayı sadece sizin zihninizde belirlemek için dizilmiş harfler bu. Şimdi elmanın resmini koysaydık elmayı daha çok ifade etmiş olur muyduk? Elma yazmak mı elmayı daha çok ifade eder? Elmanın resmini koymak mı elmayı daha çok ifade eder? Bir de dedim elmanın resmini değil de elmanın kendisini koysak hangisi daha çok elmayı ifade eder? Yazıyla mı, resimle mi yoksa cisimle mi? Yazıyla sadece elmayı senin zihninde belirledik. Resimle bir de şeklini gösterdik, rengini gösterdik. Bir de cisimle adını, tadını, rengini, kokusunu, her şeyini ifade ettik mi? İşte kitabın en gelişmişi nedir? En çok mana ifade eden kitaptır. Cenab-ı Hak kainatı resimlerle değil, cisimlerle yazmış. Daha ilerisi ifade edilebilir mi?